Bu sure gökyüzünü geceleyin süsleyen burçlardan bahsediyor. Onlar sadece yıldız kümeleri değil, onlar göksel mühürlerdir. Her biri ilahi takdirin sayfalarına işlenmiş sırları mühürleyen kozmik işaretleri taşıyor. Yani kaderin parmak izlerini. Andolsun burçlarla dolu göğe. Bu sure sanki şunu fısıldıyor. Ey arayan ruh, gökleri oku, yıldızlar kaderin parmak izleridir. Buruç suresi semadan gelen bir şifreleme gibidir ve onu anlayanlar yalnızca sözleri değil sessizliği de dinleyenlerdir. Burçlarla dolu göğe andolsun, vaat edilmiş güne andolsun, şahitlik edene ve şahitlik edilene andolsun ki müminleri yakmak için hendek kazıp içinde alevli ateş yakanlar lanetlenmiştir. O vakit ateşin etrafında oturmuş müminlere yaptıklarını seyrediyorlardı. Onlar müminleri ancak göklerin ve yerin hükümranlığı kendisine ait olan mutlak güç sahibi ve övülmeye layık Allah'a iman ettikleri için kızıyorlardı. Allah her şeye şahittir. Şüphesiz mümin erkeklerle mümin kadınlara işkence edip sonra da tövbe etmeyenlere cehennem azabı ve yangın azabı vardır. İman edip salih ameller işleyenlere gelince onlara içinden ırmaklar akan cennetler vardır. İşte bu büyük başarıdır. Şüphesiz Rabbinin yakalaması çok çetindir. Şüphesiz o başlangıçta yaratmayı yapar, sonra onu tekrarlar. O çok bağışlayandır, çok sevendir. Arşın sahibidir, şanı yüce olandır. Dilediğini mutlaka yapandır. Orduların Firavun ve Semud'un haberi sana geldi mi? Hayır, inkar edenler hala yalanlamaktadırlar. Oysa Allah onları arkalarından kuşatmıştır. Hayır, o yalanlamakta oldukları kitap şanı yüce bir Kur'an'dır. O korunmuş bir levhada, levh-i mahfuzdadır.